Sevgili dostlar, bugün on dört Şubat SEVGİLİLER GÜNÜ için bir şiir yazmıştım. Paylaşmaya karar verdim. Bayağı bir uzun zaman oldu yazalı. Kısmet bugünmüş. Bu vesileyle de hepinizin SEVGİLİLER Günü'nü kutluyorum. SEVGİLİLER Günü'nü kutluyorum gönülden. Geçen her güzel günün böyle geçsin ömürden. Sevgilimsin sen benim, hep öyle kalacaksın. Çarptıkça yüreğimden her zaman olacaksın. SEVGİLİLER günümüz, sevgilim her gün olsun. Koparmadım o gülü, bıraktım orada solsun. Yüreğim sevgi dolu, seviyorum kız seni. Nasıl bağladın, nasıl kendine bu bedeni? Nedendir sade bir gün, anlamış da değilim. Günlerim hep seninle, ben bir günlük değilim. Her günüm dolu senle, hayatın anlamısın. İçim seninle dolu, hep öyle kalmalısın. Örnek olmalı örnek, sevgimiz sevenlere, bu sözüm aşk bitiyor lafını diyenlere. Sevginizi bir güne sakın ha sığdırmayın, sevginizin içine başka el değdirmeyin. O zaman, o zaman biter sevgi, geriye çalmaz saat, anlayacak herkese bu da benden nasihat. Diliyorum sevenler ben gibi mutlu olsun, SEVGİLİLER günümüz gülüme kutlu olsun. Gülüm, SEVGİLİLER günümüz kutlu olsun. Umarım herkesin gönlü sevgiyle dolu olur. Sevdiklerinize sevdiğinizi gösterin. Benim size nacizane tavsiyem bu.